Evet, yine yeniden kimlerle beraberiz? Onur Sürücü kursunda. Evet, kendinizi tanıtabilir misiniz efendim?
Aslı Nur ben.
Aslı Nur. <laughs> Aslı Nur çok tatlı bir kız. Ya. Benim öğrencilerim hep böyle sakin, sessiz, şeker kız, çok tatlı. Yani sakin öğrencileri çok seviyorum. Senin ruhunda da maşallah var.
Teşekkür ederim.
Böyle mülayim, sakin, incitmeyen, böyle hani yolda bir karıncayı basacağım diye korkarak yürürsün ya. <laughs> Aynı ruhu öyle arkadaşlar, maşallah var.
Teşekkür ederim.
Annene babana buradan hürmetler. Özellikle annene hürmetler. Senin gibi düzgün, ahlaklı, güzel bir karakterli bir genç yetiştirmiş. Ona teşekkür ediyoruz ayrıca. Evet bir tanem. Şimdi sen anlat bakalım. Sen burada öğrenmiştin değil mi araç kullanmayı?
Evet.
Maşallah var arkadaşlar. İki tane iyi öğrencim var şu an. First number diyorum. Aslı Nur 1, Hümeyra 2. İkisi de Giresunlu bir taraftan. <laughs> Anne Amasyalıydı senin değil mi?
Evet.
O da Giresun galiba, onun ikisi de anne baba Giresunlu. Senin anne Amasya, baba Giresunluydu.
Hı hı.
Ama ikisi de arkadaşlar yeni bir tarafta Giresunluk var iki tarafta da. Maşallah. İkiniz de burada öğrenmişsiniz ama gerçekten hani böyle bir iki yıl araç kullanıyor gibisiniz. Maşallahınız var.
Teşekkür ederim.
Çok çok iyisiniz. Peki Aslı Nur tatlım, sen neler yapıyorsun? Anlat bakalım biraz bize. Okuyor muydun? Neler yapıyordun?
Okuyorum evet. Üniversite 3. sınıfım.
Oh maşallah. Ya ben seni hep 18-19 sanıyorum.
Evet.
Senin yaş kaçtı ya?
20 yaşındayım ben.
20 ben hep 18-19 bile değil. Yani 17-18 gibi böyle hani liseyi yeni bitirmiş.
Küçük biraz.
Evet, <laughs> evet, sen de göstermiyorsun yaşını. Bir de arkadaşlar aramızda sır kirpikleri çok güzel. Yani alabilme şansım olsaydı kurtulamazdım da. <laughs> Kopar ne zaman bir işe yaramıyor, alamıyorum o yüzden. Maşallah nazar değmesin, anneden babadan mı kirpikler?
İkisinden de değil aslında.
Öyle mi? Aa, Allah Teala sana özene bezene vermiş o zaman.
Evet.
Maşallah çok güzel. Üniversitede bölüm ne okuyordun tatlım sen?
Odyoloji bölümü okuyorum.
Odyoloji. Peki nasıl bir bölüm, biraz anlatabilir misin bize?
İşitme testi ve denge oluyor.
Denge.
İkisi bir arada.
İkisi bir arada. Peki bunu bir tek sade şeyleri kullanmayı mı öğreniyorsun? O teknik aletleri yoksa bir nevi Hı hı.
İşitme testini biz yapıyoruz ama ben odyoloji olduğum için daha çok dengeyle ilgileniyorum. Onun da makineleri oluyor.
Ha, onu,
Vertigo tarzı hastalıklar olsun böyle baş dönmesi.
ha, vertigo. Anladım.
Ha?
Vertigo da şey kulak çınlaması falan mı yapıyor?
Evet, göz kayması da oluyor.
Ha, göz kayması.
Yani gözlerde nistagmus dediğimiz göz çarpma hareketi görmüşsünüzdür belki nöbet geçirenler
Hmm. Aha, hiç fark etmedim. Onu nasıl anlıyorsunuz peki? O şeyi
Özel gözlükleri oluyor, denge cihazları oluyor. Onlarla test yapıyoruz.
ha, göz şey cihazlarla normal olarak anlayamıyorsunuz değil mi?
Hı hı, evet.
Cihazlarla anlıyorsunuz. Anladım. Ben dedim hani şöyle el ayak hareketleriyle böyle yaparlar dedim, öyle mi anlıyorsunuz?
Öyle de var da çok minik olanları fark edemiyoruz öyle olunca.
Ha, anladım.
Çok apaçık olursa o zaman bir tek fark edebiliyoruz da onun harici cihaz daha kolay oluyor.
Anladım. Ha, cihazla tamam. Çünkü küçük ya da yeni başlamış yeni o ufak tefek şeyler zor. Ama cihaz Ufak da olsa gözden kaçırmıyor.
Hı hı.
Bütün teşhisi ortada sana veriyor diyorsun.
Evet.
Anladım.
Hı hı.
Peki oradan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Çalışmaya herhalde, değil mi üniversitede?
Evet.
Seviyorsun herhalde sağlığı.
Evet, seviyorum.
Ama maşallah çok güzel. Benim de hiçbir zaman yapamayacağım bir şey ama aslında sen de çok naif bir ruhlusun yani, bilmiyorum. <laughs> Orada böyle çok üzülme sonra. Bilmem böyle hani gerçi seninki çok şey değil yani. Tabii ölüm hak, Allah-u Teala'nın emri ama hani böyle bir onkoloji gibi, bir öğrencimin annesi onkolojide çalışıyor hani o zor mesela ya da bir cerrah gibi, kalp gibi mesela orada çalışmak zor.
Zor. Hı hı.
Seninki Allah'tan biraz daha hafif.
Evet, daha kolay Allah'tan.
Daha kolay.
Hı hı.
Çünkü sen yıpranırdın, ben sana söyleyeyim. Senin ruhun da böyle böyle çıt kırıldın benim gibi. Sen artık seni tedavi etmekle uğraşırlardı orada. <laughs> Neyse bölümde aslında Allah'tan öyle bir şey yok yani.
Evet.
Biraz daha şey böyle yani ölümle ya da üzüntülü şeyleri göremeyeceğim bir bölüm.
Hı hı. Evet.
Normal işte ilacını yaz, belli tetkikleri yap, ondan sonra gönder gibi bir olay biraz daha şey.
Hı hı. İlacı daha doğrusu pek biz yazmıyoruz. Çünkü doktor kategorisine girmediğimiz için KBB yazıyor.
Hı hı. Evet, anladım.
Direkt bizlere de randevu alamıyorlar. KBB randevu alıp KBB'nin yönlendirmesi gerekiyor öyle.
Ha, o şekilde oluyor, anladım.
Hı hı. Öyle daha kolay oluyor mesela.
Tabii en azından biraz daha evet senin bölümün daha iyi.
Hı hı.
Peki tatlım, söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet, teşekkür ederim.
Peki biz de Aslı'nlara teşekkür ediyoruz. Hayatta ve her şeyde başarılar diliyoruz. Her şey gönlünce olsun. Kazasız belasız güzel sürüşler diliyoruz sana tatlım.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviyoruz sizi. Bay bay.